Para saadet getirir mi? Ya da ne kadar para saadet getirir? Kaliteli hayat için para şart mıdır? Veya fiziksel sağlığımız mutluluk ve kaliteli hayat için tek faktör müdür? Ben Necip Caner, kurumsal eğitmenim. Bu haftaki eğitimimizde hem de videomuzda bu konuyu konuştuk. Kaliteli hayatın dört temel bileşeninden bahsettik. Bunlar hayatımızın fiziksel kalitesi, sosyal kalitesi, mental kalitesi ve de ruhsal kalitesi. Bunlarla ilgili temel şeyleri konuştuk. Tabii ki kalite deyince ekonomik tarafı, işin finansal boyutu da içinde yer aldı. Bu konuda yapılmış araştırmalardan da bahsettik. Biliyorsunuz bu tür konular ve videolar sizin ilginizi çektiyse beğenmeniz, paylaşmanız ve abone olmanız bizim için çok değerli. İlk videomuzda da kaliteli hayatın ilk bileşeni olan hayatımızın fiziksel kalitesini konuştuk. Detaylar için videomuza geçelim, buyurun. Kaliteli hayat deyince ilk aklımıza bu mutluluk işi geliyor. Mutluluk gelince de para geliyor. Buradaki <laughs> hanım kızımız gibi ne kadar çok param olursa o kadar mutlu olur muyum diye düşünmeye başlıyoruz. Kaliteli hayat dediğimiz şeyin içinde ki temel şey bu. Demin konuştuğumuz bu dörtlü vardı ya, fiziksel, zihinsel, ruhsal, sosyal. Onlarla neye dikkat etmeliyim? Aslında bunların çerçevesi nedir? Onları konuşalım. İlki, bir tane bunun kavramsal açıklaması var. Acar Baltaş çok güzel anlatıyor. Onun alanına girmeyeceğim. Ben sadece literatür, yani sözcük tarafını konuşacağım. Oradan devam edeceğiz. Şimdi bu şunu söylüyor. Çok da güzel ifade ediyor. Hayat standardıyla hayat kalitesi arasındaki farkı bir anlamamız lazım. Standart ne demek? Kalite ne demek? Bu aslında bazı yerlerde kalite eğitimi hani çok böyle benden istedikleri için de veriyordum. Kalite, iş kalitesini tanımlarken de aynı süreç geçerli. İş kalitesi nedir? Kaliteli işi nasıl anlarım? Standart üstüdür değil mi? Yani bir, bir işin standardı vardır, tanımlanmış standardı. O standarttır zaten. Altında kalırsa mutsuz olurum çünkü standardı alamamışım. Ama standardın üstünde olursa mutlu olurum çünkü standart üstü bir şeyim vardır. Demek ki bu hayat kalitesi dediğim şey ya da kaliteli hayat dediğim şeyin birinci ölçülebilir metriği bu. Standardın üstünde. O zaman hayat standardım nedir? Soru bu. Demin onun muhabbetini de yaptık ya. Türkiye'de işte fakirlik sınırı doksan bin liraya, seksen dokuz bin liraya, açlık sınırı yirmi yedi bin liraya geldi. Bu da her videoda farklılaşıyor. Her şeyde, eğitimde farklılaşıyor. Daha önce seksen bir bindi bir önceki videoda. Şimdi doksan bine geldi bir önceki şeyde. Dolayısıyla benim bir önce kendime benim standardım ne, istediğim, olmasını istediğim ve onun üstüne çıkarsam nasıl mutlu olacağım, yani kaliteli diyeceğim şey ne, onu bir tanımlamam lazım. Öteki türlü çünkü mutlu olamıyorum, bir standardım yok. Diğer sorumuzu da yanıtlayalım. Para huzur getiriyor mu? Getiriyor mu sizce? Ne diyorsunuz? Getirmez mi hocam? Şimdi standardın altındaysak zaten tek şey para oluyor. Onun için uğraşıyoruz. Sıkıntı yok. Zaten normal bu. Bir nüans şu. Bir tane araştırma yapıyorlar. Acar Baltaş da anlatıyor onu. Zenginlik miktarıyla huzur ve endişe katsayısını ölçmeye çalışıyorlar. İlk önce sanıyorum yüz bin dolar civarında bir işte serveti, boşta parası bulunan insanları, Amerika standartlarını konuşuyorum. Konu standart ya. Biz değiliz. <laughs> Onların standartını konuşuyorum.
İşte yüz bin dolar civarında parası olan birilerine soruyorlar. İşte senin para kazanma kaygın nedir? Bu parayı ne yapacaksın? İşte vesaire. Onlar tabii normalde bu kadar parası olmayan insanlara göre daha kaygılı ifadelerde bulunuyorlar. Yok işte ne yapacağımız belli değil. Dolar da düşüyor işte diğer paralara göre doların değeri azaldı. Ne yapacağız biz, nereye yatırsak falan diyorlar. Belli bir kaygı düzeyleri var. Yani o parası olmayan insanlara göre kaygılılar. Sonra enteresan şekilde beş yüz bin dolar, bir milyon dolar ve daha üzerinde olan paraları olan insanlara soruyorlar. Kaygı düzeyleri daha yüksek çıkıyor. Kazanma kaygısı daha çok kaybetmeme kaygılarının daha yüksek olduğunu buluyorlar. En sonunda en kaygılılar milyar dolar civarında parası olanlar, onlar çok kaygılı. Onlar çünkü hani bu parayı nasıl değerlendireceğiz? İşte ya da yanlış bir tercih yaparsak kaybımız çok büyük olacak. Sosyal medyadaki en sevdiğim laflardan biri var ya, azdan az gider, çoktan çok gider. Hakikaten milyar dolarım varsa çok gidiyor senden yanlış karar verince. E tabii ki ona göre de çok geliyor ama dolayısıyla bu insanların paraları arttıkça, zenginlikleri arttıkça kaygı düzeylerinde arttığı çok net ifade ediliyor. Yani bu yaştan, cinsiyetten, eğitimden falan bağımsız. Ne kadar çok paran varsa bununla ilgili kaygın artıyor. O yüzden para var, huzur var, bir yere kadar var. Standarda geçince huzursuzlaşıyorsun. Böyle bir araştırması var bunun. Ama size katılıyorum tabii. Standardın altındaysan paranın dışında bir şey düşünemiyorsun. Çok da haklısın. Normal yani. O yüzden bu mutluluk para, mutluluk kaliteli hayat ikilemine formülden de bakmamızda büyük fayda var. Şimdi bir de diğer tarafına geçeyim. Burada bizim işte mutluluk mu, keyif mi aslında, haz mı, keyif mi? Yine kaliteli hayat içinde cevaplamamız gereken sorulardan bir tanesi bu. Hızlı yaşarken, standardın altındayken, bir şeylere acele ediyorken bizim genellikle odağımız haz arayışı oluyor. Denir ya işte havalı adı da var onun. İnsan hedonist bir yaratıktır. İşte hedonist bir varlıktır. Doğru. İnsan haz arar. Ve de şöyle bir şey de var. İnsana zevk veren şeyler ya dinen yasaklanmıştır. Yaşlar ilerleyince fiziksel olarak sağlık yasaklar der ki kardeşim bunları yapma artık öleceksin. Bir yerde bir şey yasaklanır ya da işte ailevi şeylerde etik, ahlaki vesaire de yasaktır. Dolayısıyla bu bütün sistemler, din, sağlık vesaire insanın bu zevk arayışından abi dur bak onu yapma, şunu yapma, hasta olursun, işte bu günah, şu şey olur, yaşlandın artık bak ölürsün gibi şeyler de onu engellemeye çalışır. Bizim bakış açımızda kaliteli hayat konusundaki ölçü de şu, onu konuşalım orada. Haz odaklı olmak zaten yaratılışımız bu. Bir de keyif odaklı olmak var. Hazla keyif arasında kaliteli hayat açısından şöyle bir fark var. Haz işte buluyorum, zevk aldım, süper. Ama iş bitmiyor. Ondan sonra daha fazlasını arıyorum. Daha fazla yemek istiyorum. Daha fazla hamburger yemek istiyorum. Daha fazla kahve içmek istiyorum. Eğer içiyorsam daha fazla içki içmek istiyorum. Kesmiyor çünkü. Daha fazla tatlı yemek istiyorum. Dolayısıyla onunla ilgili bir mutlu olma düzeyim sürekli artıyor. Keyif öyle değil. Keyifte bir an var, bir şey işte atıyorum manzaraya karşı bir kahve içeyim. Orada konu kahvenin verdiği haz değil. Konseptle beraber duyduğum şey, çevreyle beraber veya bir insanla paylaşıyorum. Çok uzun zamandır görmediğim bir dostum var. Onunla diyorum ki ya Oturalım şurada seninle bir yemek yiyelim, muhabbet edelim. Konu yemek değil aslında. Yemek yerken haz almak, e tamam alıyorum, yemek güzel de ama diğer tarafta o insanla uzun zamandır görmediğim arkadaşımla, akrabamla kimse o anı paylaşmanın keyfi var. O dopaminle ilgili bir durum değil. Daha çok böyle bağlılık, serotonin ve mutlulukla ilgili bir durum. Bu da mesela ölçeklerimizden bir tanesi olabilir. Cetvellerimizden bir tanesi olabilir. O şu anda yaptığımız eylem veya peşinde koştuğumuz eylem bana haz mı verecek, keyif mi verecek? Kaliteli hayatın çıktılarından bir tanesi o. Hani haz kötüdür anlamında söylemiyorum. Hepimiz öyleyiz. Onun peşinde koşacağız ayrı ama tek amaç olduğu zaman bu sefer keyfi, bize özgü olanı, diğer insanlarla paylaştığımız, paylaşmanın verdiği keyfi de ıskalayabiliyoruz. Onun da farkında olalım. İkisi aynı şey değil. Mutluluk ve kalite konusunu konuşuyorsak diğer paylaşma, keyif ve hormon kısmına girmiyorum. Acar Hoca anlatacak diye. Serotonin tarafı bizim için kaliteli hayatın daha büyük bir çıktısı oluyor. Gençlik için bu biraz daha az öncelikli olabilir ama hemen söyleyeyim onu. Fiziksel kalite, egzersiz ve egzersiz türevi çalışmalar bu kaliteli hayatın ilk şeyi. Beslenme alışkanlıkları ve kötü alışkanlıklar da diğer şeyi. Şimdi iş hayatına ne alakası var? Bir sürü alakası var. Bu sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor gerçekten. Bunu gerçekten de bilimsel olarak ispatlamışlar. Düzenli spor yapan insanların dirençleri, algı kapasiteleri, uzun süre bir konu üzerinde odaklanma süreleri, dayanıklılıkları artıyor. Artıyor. Ve de bunu siz şimdi yaş gereği belki tam yaşamıyorsunuz ama ileride çok yaşayacaksınız. Şöyle bir sıkıntı oluyor özel bu mesela bankacılık türü finans kuruluşlarında ya sektörde. Bütün gün boyunca zihnimiz çok fazla yoruluyor. Problemler çözüyor, veriler geliyor, toplantıya hazırlanıyor. Fakat bedenimiz yani vücudumuz, kaslarımız o kadar yorulmuyor. O tamamen dinleniyor, oturuyor çünkü. Bir şey yapmıyor. Yani çok fazla böyle koşturup gidip hani merdiven çıkıp bir şey yapmadığı için o dinleniyor. Kaslar gayet sakin, onların bir şeyi yok. Beyin çok yoruldu, vücut hiç yorulmadı. Beyin çok yoruldu, vücut hiç yorulmadı. Bir de beynimiz odaklanmayı sağlasın diye veya plaza hayatının, ofis hayatının bir gereği olarak sürekli kahveleri, latteleri de içiyoruz. İçtik. İyice stimüle oldu vücut. Enerji doldu ama bir şey yapmadık. Gidip uyumaya çalışıyoruz mesela şimdi. Eve gittik, oturduk, işte yemeğimizi yedik, ne yaptıysak uyumaya çalışıyoruz. Ama vücudumuz çok dinlenik şu an. Beynimiz çok yorgun. Bütün enerjiyi beyin çekti. Onu bir dengelemek lazım. Kaliteli hayatta kaliteli hayat diyoruz ya. Onu dengelemek kaliteli hayatın birinci şeyi. O yüzden spor yapmak, herhangi bir spor, yürüyebilirsin, ip atlayabilirsin, ne bileyim sevdiğin bir spor olabilir. Özellikle işten sonra aa çok yorgunum. Bir dakika, çok yorgun olan beynin, vücudun değil. Vücudun dinlenik, kahveleri de içti, tay gibi vücudun, bırak bir şey yapsın. Ama zihnin yorgun. Çok yorgun hem de.
Bütün gün problem çözdün, bir şeyle uğraştın. O yüzden şu yorgunluk işini bir farklılaştırmakta fayda var. Yorgun olan vücudun değil, beyni yorgun. O yüzden rahat uyuyabilmek ve ertesi günde rahat böyle nasıl diyeyim e, tabiri caizse sıfırlanmış çıkabilmek için vücudun zihninle bedenin yorgunluğuna eşitlemek lazım. Sporun ilk faydası bu. Dedim ya, neden hoşlanıyorsanız bu yürümek olur, ip atlamak olur, yaptığınız başka bir spor varsa o olur. Mutlaka vücudu da beyne yakın düzeyde yormamız lazım ki hem dinlenme hem de fiziksel hayat kalitemiz ona paralel olsun. En çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi bu oluyor çünkü. Zihin çok yorgun, vücut yorgun değil. Ertesi güne başlıyorum, zihnim hala yorgun, vücudum hiç yorgun değil. İşte oradaki şey de daha böyle hiç uyuyamadım, rahat edemedim. Edemezsin çünkü vücudun enerji doluydu. Bir şey yapmak istiyordu, sen uyudun. Birisi bu. O yüzden fiziksel aktivitenin en büyük çıktısı anlatabileceğimiz şeyin içindeki bu. Gerçekten de sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. Kan dolaşımı zaten temel şey. O kadar detayına girmek istemiyorum ama mutlaka siz araştırmışsınızdır onları. Nabız, tansiyon, kan dolaşımı, bunların hepsi egzersizle direkt bağlantılı. Hepsi zihinsel olarak tabii ki beyin kapasitemizle direkt bağlantılı kan dolaşımı şeyi bu. Beslenme alışkanlıkları ve kötü alışkanlıklar. Hani gençken hoş, ya bir şuradan bir bira içelim, bir sigara yakalım, tamam süper de bunların sonucunda hani onlardan vazgeçmek veya onların hazından vazgeçmenin bize bıraktığı şeyin çok daha büyük, çok daha etkili olduğunu fark ediyoruz iş hayatı içinde. Çünkü onu da fark edersiniz. Bazen bir yerde sizi tutuyor onlara, o üste geçmenize engel oluyor beslenme alışkanlıklarınız, diğer alışkanlıklarınız. Çünkü alışkanlık sadece zevk odaklı. Çok fazla işime yaramıyor. Hatta benim ayağıma bağ oluyor ama ben ayağıma bağ olduğunu maalesef çok sonraları görebiliyorum. O yüzden o mesela beslenme alışkanlıklarımı bir gözden geçirmem lazım. Kötü alışkanlıklarımı bir gözden geçirmem lazım. Neydi buradaki şeyimiz, cetvelimiz? Keyif alıyorsan süpersin. Haz peşindeysen o zaman o seni yönetiyor. Bir de sizinle şimdilik ilgili olmayan ama çevrenizdeki insanlarla belki paylaşabileceğiniz dördüncü konudan bahsetmeliyim. Çünkü bankada belli yaş üzeri, hatta yaşı da söyleyeyim otuz beş kırk üzeri herkesi ilgilendiren çok ciddi bir konu var. O da sarkopeni dediğimiz kas kaybı bölümü. Sarkopenya da diyorlar şeyinde. İnsanlar fiziksel aktivite, daha doğrusu direnç gerektiren fiziksel aktivite yapmadıklarında atrofi oluyor. Kasları azalıyor. Hele de otuz beş kırktan sonra işte o kasları tutan erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen vesaire gibi hormonlar azalacağı için kas için ekstra bir şey yapmak gerekiyor. Şöyle bir sıkıntı oluyor zaman içinde. O da böyle bir genel kültür aklınızda olursa sevinirim. Mekanizmamız bir iskelet mekanizmamız var. Üzerine giydirilmiş kaslar var. Kaslar hareketi sağlıyor güçlü olması için. İskelet de kaslar hareketi sağlarken dik durmayı sağlıyor. Yaşlandıkça bu tür kötü alışkanlıklar ve kötü beslenme ve fiziksel aktivite yapmama durumu, kaslar azalınca hareket işi iskelete biniyor. O büyük sıkıntı. Çünkü iskelet hareket etmek için tasarlanmamış, dik dursun diye. İskelete hareket binince kırıklar oluşuyor, şeyler oluşuyor, kemik erimesi oluşuyor ve daha sonradan çok uğraşacağımız sağlık sorunlarına yol açabiliyor. O yüzden fiziksel kalite hem bugün için zihinsel açıdan ve paralellik açısından hem de yarın için yapacağımız en önemli özelliklerden bir tanesi. Hatta şeyi de söyleyeyim. Oğlumla konuştuğum şeylerde hep Diyorum ki bu yaşta işte on sekiz iki şey biriktir. Para biriktir, kas biriktir. Daha önemli bir yatırım yok. Yani erkek, kız, kadın fark etmez. on sekiz yaşındaysan, yirmi yaşındaysan iki şey biriktir. Para biriktir, kas biriktir. Sonra çok lazım oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Ben bunları anlatırken dört bileşeni de tek videoya sığdırırmışım gibi geldi ama bir tanesi bile zor sığdı diye düşünebiliriz. yirmi yirmi beş dakikalara geliyor çünkü hepsini eklediğimizde. Diğer bileşenleri de diğer videolarda konuşacağız inşallah diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Çünkü burada iki tane şey bizim için önemli. Para biriktirelim ve kas biriktirelim ilerideki günlerimiz için. Beğenip paylaşmanız bizim için çok kritik. Abone olursanız çok daha fazla seviniriz. O zaman daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim.